Tıpkı bin dokuz yüz yetmiş yedide bu mahallenin devrimcilerinin halkın içerisindeki mücadelesine olan ihtiyaç, onların halk kitleleriyle kurduğu bağ bugün yeniden hatırlamaya, hatırlatmaya, taleplerimizi toplumun talepleriyle buluşturmak, ihtiyaçlarını toplumsallaştırmak ve örgütlemeye çok ihtiyaç olan bir e, süreçte bu festival önemli. Yani artık e, devletin o küçük burjuva panellerinin, e, söyleşilerinin, kendi festivallerinin bile yasak olduğu bir e, şeyi yaşıyoruz. Artık yasak olmayan tek şey yasaklamak diye formülize ettiğimiz bir durum var. Bugün artık e, eskiden belli kesimleri sarıp sarmalayan yoksulluk bugün artık toplumun tamamını sarıp sarmalamış durumda. O yüzden bizlere bu etrafımızı saran sarmalla ilgili örgütlenme çağrısı noktasında hepimize çok görev düşüyoruz. O yüzden emeği geçen tüm dostlara e, teşekkür ediyorum.
Ölümü, sefaleti, travmaları, çaresizliği, terk edilmişliğin adıdır altı Şubat. Kan gölüne dönmüş sokakları aldırmadan, enkaz altında kurtarılmayı bekleyenlerin feryadını aldırmadan, onlarca gün. Daha üç gün geçmeden ihalelere açılan bir yaşam savaşıdır altı Şubat. Onca dert ve belanın içerisinde dostlar, yardım götürdüğümüz, götürmeye çalıştığımız, dayanıştığımız insanların sorularını hatırlıyorum. Özellikle yaşlı bir teyzemizin sorusu. Bakın bu soru daha sonra bütün sokaklarda çınladı. Vaynet devlet. Türkçesi devlet nerede? Yoktu sevgili dostlar, hiçbir yetkili yoktu. Biz hayatımızda altı Şubat'ı unutmayacağız. Yani süreç içerisindeki sorunlar sadece bunlardan ibaret miydi? Tabii ki hayır yani. Yeni günler yeni sorunları beraberinde getiriyordu. Geçen her gün istimlak edilecek arazilerin listeleri açıklanıyor. Sabah bağına bahçesine gitmek isteyen insanlar tarlalarında iş makinelerini görüyor, ses çıkarma çabasına girdiği anda tehdit edilebiliyordu. Bizzat mahallemizde bir abimizi istimlak şu an halkımız için tehlikeli bir durumdur. Çünkü kentin demografik yapısını uzun süredir bozmak isteyen egemenler depremi tam bir fırsata çevirmişler. Her şeyi çevirdikleri gibi. Hem rant kapısı olarak görüyorlar hem de yoğun nüfuslu Alevi, Alevi yerleşkelerini dağıtma fırsatı yakaladılar.
E, bu doğa talanıyla yok etmeye çalıştığı, girdiği alanları da kendi e, tek devlet, tek millet, tek bayrak e, tipi insan yetiştirmek için kendi sistemiyle, kendi e, inşasıyla di- dizayn etmeye e, çalışıyor. Yani doğa katliamlarını yalnızca bir çevre mücadelesi, ekoloji mücadelesi, bir orman kıyımı olarak görmemek gerekiyor. Bu aynı zamanda devletin e, bir asimilasyon Politikası, kendi kültürüne, insanları, Kürdistan'daki halkımızı, Arap halklarımızı, Çerkes halklarımızı, Alevi halklarımızı kendi kültürlerine, dillerine, kendi alanlarına yabancılaştırmaya, onları oradan koparmaya ve kendi tip, tek tip insanını yaratmaya çalışıyor. Dolayısıyla topluma yönelik saldırılarla e, toplumsal örgütlenmeyi, hak aramayı engelleyerek, e, hak, hak, hak aramanın engellendiği bu süreçte e, ekonomik ve siyasi krizin bütün maliyeti halkın, halkın sırtına yüklenirken e, aynı zamanda bu yolla e, halkın doğasıyla beraber kültürü de yok edilmek e, isteniyor. Bugün Hatay'da gördüğümüz, Samandağ'da gördüğümüz de budur. E, bugün Akbelen'de gördüğümüz de budur. Bugün Hakkari'de gördüğümüz de budur. Cudi'de gördüğümüz de budur. Ama burada önemli olan Kürdistan ve Türkiye halklarının ekoloji, müca- ekoloji mücadelesini fiili meşru mücadele hattında toplumsal diğer dinamiklerle birleştirerek savunması e, gerçeği olacaktır. E, esasında bizim için önemli olan e, ve ekoloji mücadelesini de geliştirecek olan şey ekoloji mücadelesinin e, ne Kürt ulusal özgürlük mücadelesinden, ne kadın özgürlük mücadelesinden, ne L G B T artı e, mücadelesinden, ne emek hareketinden bağımsız olmadığını, bu özgürlük mücadelelerinin fiili meşru mücadele hattında aynı çerçevede e, savunulması gerektiği ve e, tüm bu topyekün direnişlerinin bir, birleştirilerek bir iktidar hedefiyle e, iktidarı hedeflemesi gerektiğini söyleyerek sözlerimi bitireyim ben de. Teşekkür ediyorum tekrar.
Madencilik firması pek biz barajlarla aslında birkaç gün öncesinden Cumhurbaşkanlığı'nın bir kararnamesi yayınlandı ve Munzur'da bundan sonra da iki vadide oluşabilecek yerlerde baraj yapılmayacağını ve yine birinci derecede doğal sit alanı ilan edileceğine dair bir haber yayınlandı. Bu ilk etapta detay incelenmediği zaman e, çevreciler açısından olumlu görünse de esasında vadide ve barajlar bölgesinde değil, daha arka bölgelerde, kırsal dediğimiz ve dağlık alanlardaki madenciliklere aşabilecekleri bir yöntem olarak şu an düşünüyoruz. Hukukçular bunu araştırıyor, değerlendiriyor. Bunu sevincini çok erken yaşamamak adına. Çünkü dağlık alanlarda da maden firmaları şu anda Dersim'in birçok bölgesinde faaliyet yürütüyor ve maden arama çalışmaları yürütüyorlar. Biz bu ülkede atalarımızdan miras aldığımız bu toplumu kendi üzerimizde çocuklarımıza bırakabileceğimiz ve torunlarımıza bırakabileceğimiz bir ekoloji mücadelesiyle birlikte Türkiye'deki tüm kesimleri ortak mücadeleye davet ederek ve ortak örerek yürütmeyi, bu düşüncelerle hepinizi saygılar, selamlar. Ee, bu iki Eylül etkinliğini yürüten komiteye teşekkür ederek bitirmek istiyorum.